Tantrik Hatha Yoga benim kendimle, bedenimle kurduğum bağı çok derinleşmeme sağladı. Bedenim ne kadar kutsal olduğunu, kendim ne kadar kutsal bir varlık olduğumu ve kadının ve erkeğin eşitliği benim için çok cazip geldi. Ben İranlıyım ve sosyal bir baskının içinde büyüdüm. Ve o anı kalbinin bir köşesinde yaz, çiz, kaydet.
Benim için çok köklü bir değişim tantra. Kendi kafamdaki tabularla zaten araştırıp da ben buna gireceğim diyemezdim ama ihtiyacım olan buymuş ve benim karşıma aslında bir hediye olarak sunuldu. Buna inanıyorum. Ben başörtülü ve türbanlı bir geçmişten geliyorum. O yüzden hani benim için zaten tantradan <laughs> önce ve sonra gibi bir değişim direkt gözler önünde.
Aslında tantra benim için önce profesyonel pencereden başladı. Masaj terapisi, fizyoterapi, yoga ve tantrayı harmanladım şimdi ve seanslar sunuyorum.
Nefes alıp hayata tekrar gelme ihtiyacını, yaşam enerjimi, doğum ihtiyacımı, doğmaya ihtiyacım var benim. Orada biriktirdiğim şeyleri, bir şey var yani. O mezarlıkta kalmak zorunda değilsin yani.
Ben hiç bilmiyordum bir kadın gibi bir kadın olduğumu. Ve burada aslında bu dönüşüm bir metamorfoz gibi bir şey oldu benim için. Hani kadınlığımla, özümle ve kalitelerimle birleşmek gibi bir konu oldu bende.
Kendi içime, kendi özüme, ilahi olana yaptığım yolculuk sırasında yoga çalışmaları yapıyordum. Bunların sonucunda yaşam enerjim, cinsel enerjim çok yükseldi. Şeyi sorgulamaya başladım. Ben bu cinsel enerjiyi nasıl kullanabilirim? Nasıl başka bir şeye aktarabilirim? Bunun arayışındayken Tantra ile karşılaştım.
Güney'in koruyucu ruhları, sizi yapacağımız bu çalışmada, bu hafta sonu inzivasında bu alana davet ediyoruz ve bu alanı koruma altına almanızı istiyoruz. Tantrikler şunu keşfetmişler. Herhangi bir zevk hayatla ilgili utanılacak bir zevk, utanılacak bir duygu değil. Diğer bütün duygular gibi. Hepsi bizim varlığımızı destekleyen ve aydınlanma yolunu destekleyen duygular. Bu duyguları alıp rafine ettiğin zaman, cinselliğini Düşük farkındalıklarda yaşadığın zaman zevk olarak kendini gösteriyor. Ama aynı miktar enerji formunu alt bölgelerinden vuaa diye yaşamak yerine daha kalp alanına taşıdığın zaman bu zevkin ötesinde başka bir duyguya dönüşüyor. Aynı miktar enerji formu kalpten kendini ifade ettiğinde artık zevk değil, neşe olarak, coşku olarak kendini ifade ediyor. Yapacağımız yoga çalışmasının semerelerini inancınız doğrultusunda bütünün hayrına atfedelim.
Çok güzel bir cinsel hayatım vardı ama hiçbir zaman bir orgazmik varlık olduğumun bilincinde değildim. Ve de multi orgazmik bir varlık olduğumu bilmiyordum. Ve çok üzüldüm ilk böyle bir deneyim yaşadığımda. Vallahi hüngür hüngür ağladım. Dedim ki ya bu kadınların hepsinin bilmesi gerekiyor. Hepimiz kısa yolda kalıyoruz. Hiç sorulmuyor sana nasıl dokunabilirim, neden hoşlanıyorsun, sınırların ne? Bunlar o kadar değerli bilgilerdi ki onun için bu yolu devam bitireceğiz ve kadınların hepsine destek olmaya, kadın ve erkek, çünkü erkeklerin de çok zor bir yerde olduğunu gördüm.
Kendime kusurlarımla, iyilik ve kötülüklarıyla neysem onunla sevebilmem, onunla onurlandırabilmem ve bedenime utanmadan, şüphe duymadan bedenimden zevk alabilirim, cinsel organımdan zevk alabilirim, cinselliğimden zevk alabilirim. Ve bu nefesle beraber kalbine gir.
Dinin farklı formlarıyla yetişmişim ve bunları kafamda kırmak da çok zordu. İnandım dediğim şeyin benimle bir olan ya da sevgiyle bağlantının nasıl kopardığını şimdi şimdi anlayabiliyorum. Çünkü bir ritüel, bir çalışma sonrasında Tantra'da ben eskisinden daha inançlıyım şimdi demiştim. Yani kendimle, Yaradan'la, bir yaratıcıyla ya da hiçbir şeye inanmıyor bile olsam bu dünyada var olarak bir canlıyla kurduğum iletişim, doğayla kurduğum iletişim, kendimle aynada gördüğüm, kendimle kurduğum iletişimde sevginin temelini ben tantrayla buldum.
Tantra yoga özellikle çok faydalı oldu bana. O yoganın getirdiği güçlü eril duruş, herhangi bir fırtınada, herhangi bir sorunda beni kendi merkezime getirdi. Ve orada o sakinlik içerisinde ne yapacağımı, nasıl hareket edeceğimi gösterdi. Aynı zamanda bu eril duruş içimdeki kadına da alan açtı. Özgürsün, istediğin kişi olabilirsin, istediğini yapabilirsin.
Üst bilinci, ilahi olana yaptığım yolculukta Tantra'nın bana destek olacağını anladım. Çünkü bir şeyler eksik kalıyordu. Tantra bu eksiklikleri tamamladı bende. Bununla beraber korkunç, güzel bir güç verdi.
Tantra bizim bu hayattaki varoluşumuzu doğru yaşayarak aslında aydınlanma sürecini destekleyen bir farkındalık ilmi. Böyle baktığımız zaman da cinsel enerjimizi elbette dibine kadar kullanacağız. Utanarak, tabularla sıkışmış, ezik bir ifade şekli, duygusal olarak böyle bir ifade şeklinde var oluyorsan, hayatın zenginliklerinin içinde de böyle bir sıkışıklığın içinde kalır durursun. Ateşin önüne geldiğin zaman bütün çakralarını aç, ateşe bağla. Ve ondan sonra huçanı ateşe ver.
Kendi bedenimden utanmamam, sözlerimden utanmamam, hata yapmaktan korkmamam. Bunların çok doğal bir süreç olduğunu ve bizim insanız ve insan bedeniyle bu dünyayı deneyimliyoruz anlatırlarken bir de bunu bollukla, sevgiyle, aşkla, doya doya yap diyen bir hocamın dersinden çıkıyorum her çalışmada.
Her modülde kendimi doğurdum. Ve şunu yakaladım. Kadın olmayı hiç bilmiyormuşum. Burada öğrendim. Çok etkilendim bundan. Her seferinde başka bir şeyle yüzleştim. Böyle alevlerin yükselmesini izliyorum. Kıvılcımlar gökyüzüne doğru gidiyor. Gökyüzüne bakıyorum, orada başka şeyler görüyorum.
Ezoterik bir bilgi ve sen karar vermiyorsun. O senin hayatını değiştiriyor ve dönüştürüyor. Ve tantra dönüştürme sanatı.
İçeri girdiğinizde insanlar auranızı wow diye böyle görüyorlar. Onun dışında daha fiziksel olarak söyleyecek olursak o getirdiği özgüven, özgüvenin genişlemesi, böyle insanları karşınıza alıp onlara bir şeyler anlatabilecek kıvama getiriyor sizi bu pratikler.
Dişiliğimi buldum ve dişiliğimi onurlandırıyorum artık. Bunun için kutlamalar yapılıyor. Şivalarımız, erkekler, üzerlerine aldıkları sorumluluk adı altında yönlendirmeleriyle değil, gerçekten onurlandırmayı öğreniyorlar burada. Kendilerini onurlandırmayı ve tanrıçalarını onurlandırmayı, dişili onurlandırmayı öğreniyorlar. Bunun keyfini çıkarıyorum.
Ben çok canlı ve ateşli bir kadınım genelde. Yani hayatın her alanında keyifli olan bir kadınım ama tantra ile beraber coşkunun dibini yaşıyorum.
Hem fiziksel hedef odaklı zevklerden kendini daha rafine bir yere taşıyorsun, hem de hayatın içine çok daha geniş bir platforma yaymaya başlıyorsun zevki. Ve o yaymanın devamında da zaten daha yüksek farkındalıklara, başın üstündeki çakralara kadar taşıyabiliyorsan o enerji formunu, Bu alandan yaşayacağın zevklere de vecd diyoruz. Mutluluğun en üst formu. Vecd halinde olmayı deneyimlediğimiz zaman da o bizi aydınlanmaya götürüyor.
Cinselliği doyasıya yaşadığımız, yani kendi bedenimizle, kendime dokunmaktan aldığım haz, birisinin sadece cinsel organıyla değil, gözlerine bakarak da orgazm olabilecek kadar zevk alabildiğim bir anı yaşamak. Bunları öğreniyorum burada. Ve yediğim yemekten, içtiğim sudan, doğan güneşten zevk alıyorum.
Hayatıma bakışım ve onu yaşama biçimim değişti. Yani ciddi bir kalite değişimi oldu hayatta. Yani bu illa bir partnerin olacak, olacak değil. Kendinle olan aşkın ve ilişkinle ilgili bir şey. Ve ben onunla çok mutluyum.
Kendime ve bedenimle olan bağ, kadınlığım, dişilliğimle olan bağımı çok bambaşka yerlere götürdü. Artık hayatım eskisi gibi olmayacak. <laughs> Ve iyi ki olmayacak. Çok mutluyum.
Şu an geldiğim noktadan çok mutluyum ve herkese bunu anlatmak, öğretmek istiyorum. Benim hayatımda <laughs> getirdiği değişiklikler için de Tantra'ya teşekkür ediyorum.